Yepyeni bir videolarla hepinize merhabalar arkadaşlar. Reklam çıktı başladığım gibi. Evet, bir dakika. Evet, burada e, bildiğiniz üzere Ejderha Adası'nda değiliz. Önceki bölümlerde başka bir yerleşik alan bulmuştuk. Bizden başkalarını bulmuştuk.
Evet.
Şu an onlara misafirliğe geldik. Arada sıra misafirliğe geliyoruz. Ve burada birini bulduk. Ejderha satıcısıymış. Benim ejderhamım da belki ejderham önceki bölümde ölmüştü. Ah be, nefesin ejderhasıyla geldik buraya o yüzden. Merhabalar. Ee, acaba bir ejderha alabilir miyiz burada? Mesela şu iki kafanın fiyatı ne kadardır acaba?
Hey, şimdi burada her ejderhanın fiyatı farklı fiyatta. Yani o yüzden şu iki kafalı ejderhayı diyorsanız o tam <gasps> on beş demir.
Niye böyle dediniz?
Çünkü benim bir tikim var, o yüzden tik tik. İyi, o yüzden evet.
He, tamam. on beş demir birazcık fazlaymış. Peki şu tam size bakan boynuzlu ne kadar?
He, o çok pahalı ya. O tamı tamına elli beş elmas yok. elli dört elmas pardon. elli dört elmas.
Oha. Peki ya şu arkada bir tane kahverengi var. O ne kadar?
He, o da bir çimen.
Ha? Niye bu kadar ucuz?
E, çünkü o şey ya e, çok e, adı nedir? E, çok hasta bir ejderha. Hasta olduğu için fiyatını ucuzlaştırdım.
He, ben ona iyi bakarım. O zaman siz alın bu biçimini. Ben ona çok iyi bakarım, tamam mı? Ay, nerede benim canım ejderham? Aha da burada. Artık sen benimsin. Ana çok tatlı bak.
Bence çok tatlı.
Hadi gel sen de kendi ejderhana bin, biz ejderha adamıza geri dönelim.
Evet.
Ve bunun canı çok fazla. Ama doğru düzgün uçamıyor. Hasta olduğu çok belli.
Evet. Gerçekten çok belli.
Gel. Hadi şuradan biz adamıza doğru bir gidelim. Baksana nefesin ejderhasının hızına bakın, benimkine bakın arkadaşlar.
Seninki hasta olduğu içindir.
Evet ya. Gel buradan buradan beni takip et. Ama benimki birazcık yavaş.
Çok. Bana çek bakak.
Arkadaşlar yepyeni bir ejderham oldu. Ah, ama bu asla alevli kanatın yerini dolduramaz. O hala kalbimizde yaşıyor. Ölmüş olabilir ama hala kalbimizde.
Ben adaya gidiyorum bu arada.
Tamam. Arkadaşlar ben birazcık fazla yavaşım ya. İki saat biz gidemeyeceğiz. Nefes ne güzel gidiyor.
Hadi be. Bir türlü adaya varamadım. Arkadaşlar gördüm, adamız orada. Şöyle bir gidebilirsek. Ben nefesim balıkçı tekne, balıkçı dükkanı gördüm. Evlerimizi gördüm. Evet, yavaş yavaş gidiyorum.
Ben gördüm. Ben de geldim.
Arkadaşlar bir de size alevli kanatın mezarını da göstereyim.
Ben geldim. Ben ben o mezarına mezarına gireyim bir. Buradayım. Hello.
Hello.
Ufak ben tarla yaptım da gelirken.
Evet arkadaşlar. Ah be, alevli kanat. Ah. Arkadaşlar ne güzel bir toprağın üstünde. En sevdiği et türünü koydum ona. Alevli kanat. Seni çok özleyeceğim. Bakın burada mezar havası verdim buraya. Evet. Şimdi senin adın ne olsun bakalım. Ama bu birazcık hasta. Ben şimdi ona bir bakım yaparım, kendine gelir.
Ee, bu arada hazır bakım demiş ki ben tam bakım, benim mesela bakım yapabilir misin? Uzun zamandır bakım yapmıyorum.
Evet. Olur. Dört tane demir hazırlayan o zaman.
Dur. Bakayım envanterimde var. Evet var. Dört değil mi?
Dört dört.
Evet arkadaşlar.
Ama tam düzenlemesi yapıyormuş.
Ben de şimdi lan bu balık da bir türlü ölmüyor.
Dört demir yolda.
Tamam, ben bir evden malzemelerimi alayım. Kendi kime bir yapayım.
Uyudum.
Ayağında balık taşıyorsun.
Sen. Bir saniye.
Arkadaşlar yürüyerek yeni ejderhamdan daha hızlıyım be. Ama o şimdi hasta olduğu içindir.
Acaba normal hızı nasıl?
Acaba. Şuradan eşyalarımızı alalım.
Sanki kaçırmaya çalışıyor. Lan kaçtı kaçtı.
Tamam. Kendi ejderhanı oturt, benimkini de al oturt. Allah Allah. Nereye kaçıyor? Gelsin buraya. Herhalde bizden şimdilik korkuyor birazcık.
Evet. Gözlerinde anlaşılıyor. Baksana e, havaya bakıyor. Çok korkuyor herhalde. Ona koyuyor.
Korkma, ben şimdi sana bakım yapacağım. Orada sana çok mu kötü davranıyorlardı bakayım. Ay kıyamam. Hadi birazcık sıra sıcak suda ferahlasın bakayım o. İyi bana bak.
Yavaş yavaş uçmayı bırakıyor. Allah.
Hayır ben düşman değilim. Bana ateş et, atma. Hem bak ben sana bakım yapacağım şimdi. Gel bakayım rahatla.
Herhalde hala alışamadı.
Ay arkadaşlar beni yakıyordu az kalsın.
Yanında gitti gördüm ben orada.
Sen camdan bak.
Bu bu da bu.
Neredesin lan sen? Bak camdan bak.
Şu ejderha oturacak. Sonra alırsınız.
Birazcık bineyim. Bak.
Üstü, bak hala ateş ediyor.
Patlatıyor. Evet şimdi ben bunun saldırı türünü öğrenmek için ben kendim yaptım. Patlatıyor, etrafı patlatıyor. Şimdi şöyle kaşınayım.
Acaba patlatma mesafesi mi kadar?
Aa bak rahatladı. Rahatladı artık, doğru düzgün oturabiliyor, rahatladı bir süreliğine. Senin adın da o zaman Kaya Kulak. Arkadaşlar çünkü bildi, bakın her yerinde kayalar var ve kulakları da küçücük, o yüzden kulak dedim. Kaya Kulak. Ya güzel isim oldu bence.
Bence de.
No, sen ne yiyorsun? Et yer misin bakalım? Ya pardon, balık yer misin?
Ya acaba ne ya diyecektim ben de.
Balık yemiyor. Balık yemiyor. Lan.
Belki et.
Lan. Dur bir dakika bir dakika.
Roket.
Gel şimdi seninle bir antrenman yapacağız. Kaya kulak.
İsmail ama dikkat edin. Patlatmadı.
Tamam tamam. Balığı patlatacağım. Balığın kafasını patlatalım.
Acaba patlatma mesafesi ne kadar?
Oo. Evet, mesafesi ne kadar?
Evet. Dur ben çıkayım şimdi.
Uuu, ve uuu.
Oha! Büyüklüğünü gördünüz mü?
Evet arkadaşlar, çok iyi bir ejderhaymış bu. Alevli kanatın üzüntüsünü az da olsa bana unutturabilir. Arkadaşlar. Mükemmel bir ejderha. Bakalım et yiyor mu? Et. İki tane alayım, belki acıkmıştır yiyorsun. Et de yemiyor.
Ne yiyor?
Ben, ben ona... He arkadaşlar, şimdi hatırladım.
Kaya. Yok bir şey ya.
Hayır hayır dur dur. Bak. Hani biz ondan alırken, o satıcıdan alırken bize demişti ya, bu kayayla besleniyor diye. Ona kaya yap. Kaya. Ona.
Lazım.
Hı hı.
E sanki adalarda birazcık vardı. Hani yakınlarda adalar var ya.
Hı hı.
Sanki vardı biraz.
Tamam dur, ben onları alırım ya.
Topla.
Hı hı.
Kendi canım bir.
Bu arada benim ejderham birazcık şimdi hasta ya, çok yavaş gidiyor. Senin ejderhanı kullanabilir miyim?
Ama getir.
Getiririm.
Tamam.
Kullanabilir miyim?
Kullanabilirsin.
Hemen o birazcık hasta dinlensin de. Dur bir dakika dur.
Bir getir bir.
Gel bakayım sen buraya. Kaya kulak. Gel lan buraya kaya kulak. Ben seni biz gelene kadar sen buradaki sıcak suda dinlen, tamam mı?
Kaçarsa da ben onun yanındayım, tamam.
Kaçmaz kaçmaz, bu arada bizi seviyor.
Ne bileyim. Kendi bu
Tamam, o sıcak suda dinlensin. Böyle sımsıcak. Oturttum ben onu. Gel bakalım. Uy, bu hız nedir be? Şimdi arkadaşlar şurada kırmızı bir ada var. Oradan biraz toplayalım.
kızım sana iyi bakar mısın? Kendine de iyi bak.
Tamam. Hadi görüşürüz. Oy bayağı hızlıymış arkadaşlar.
Ben el sallıyorum.
Arkadaşlar bayağı hızlıymış.
Bilmiyorum.
Evet şimdi şuradan bir gidelim. Kaya toplamaya. Hala varmadık mı be? Bu kırmızı ada da bayağı uzakmış ha.
Sinekler çok tatlı.
Ee, Şu anda buralarda bir yerde olması lazım. Aha arkadaşlar hafif hafif gözüküyor. Gördünüz mü siz de? Wow. <laughs> Senin ejderhanla birazcık ateş ettim. Aa, burada benim ejderhamın türü var.
Atayım atayım sanma lazım.
Benim yeni ejderhamın türü var lan burada. Otur otur. Aa, bak şu anda sizin kardeşinize bakım yapıyorum ben kardeşim. Bakın çok hızlı yürüyor bu hasta olmadığı için. Az önce çok hızlı yürüyordu, gördünüz mü? Neyse. Aa arkadaşlar burada hatta bu elli beş elmaslı kolanın türünü de buldum. Aslında buradan alıp bedavaya alabilirmişim ama ben daha yeni ejderhamı aldım, ondan vazgeçemem.
Yani onda bırak.
Aha.
Evet, onda bırakacak halin yok.
Ondan vazgeçemem.
Sen yirmi.
elli beş elmas demişti bana. Yaklaşsam ateş eder mi? Ee, ben en iyisi yaklaşmayayım, bana ters ters bakmaya başladı. Tamam abi, kral sensin, tamam, görüşürüz. <laughs> Tamam arkadaşlar, bence bu kadar yeter. yirmi bir tane oldu. Bakın. Son bir tane daha alayım.
yirmi bir mi? E, yeter daha sal.
yirmi dört olsun son.
Tam bir tane daha.
yirmi dört. Tamam hadi biz geliyoruz. Senin ejderhanı da şimdiden böyle kulaklı, kulak, kulak kirini alıyorum sopayla. Ha, tamam şimdiden aldım. Diğer, diğer bakım, kalan bakımları da adaya gelince beraber yaparız.
Evet. Sen ejderha da e, çok mutlu gözüküyor.
Sıcak suda dinleniyor mu bakalım?
Evet. Çok mutlu gözüküyor. Keyfi yerinde tam.
Tamam ben de geliyorum zaten adaya.
Kızım.
Bu arada benim ejderhamın canı senin ejderhanın canından daha fazlaymış. Hasta olmasına rağmen. Bu ne biçim bir ejderhadır ya?
Hadi geliyor. Ama senin ejderhan da çok güçlü. Çok hızlı.
Zaten yeni alırken ben zaten o günü unutmuyor. Zaten kilosu bir benimkine kilosu bir normal ejderhaya göre de iyi. Sen işte sen
Çok çevik bir ejderha. Hopala.
hiç unutmadım.
Yavaş yavaş odaya geliyorum. Evet geldim.
Hoş geldin. Sefalar getirdin.
Kaya kolak. Bak sana taş getirdim ye. Uhu, mutluluk ateşi.
Hoş geldin Sef.
Ateş atmadı. Ha, atmışsa da yere attı. Mutluluk ateşi attım havaya. Hadi. İn aşağıya.
Üstüme geliyorum. Dur kaçayım ben. Hı.
Tamam.
Üstüme. Beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Allah Allah.
<laughs> Ne alaka?
Tam üstüme git.
Aa bak, kaya olunca dilini çıkarttı. Ye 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 ye. Aferin adamsın. Evet sıra senin ejderhanda.
Ben onu getirebilir miyim oraya?
Hı hı.
Hı. Ee,
Sanki birazcık e, hızlanma var gibi. Dur otur.
uy.
Bak ya ben şimdi ona evde ilaç da yazdırırım. Bir güzel olur.
Hatta yemek bence e, böyle çok yemek yesin. Böyle iyileşsin.
Hı hı.
Bence sebze meyve hani sebze meyve değil kadar tamam kadar.
Hadi. Hadi.
Birazcık içine girmiş oldum yanlış.
Hadi in. Bundan sonrası bende.
Demin dört demeğinizi birazdan vereceğim.
Ver.
Birazdan vereceğim.
Verdim.
Dur.
Alamıyorum. Heh. Aldım.
Şimdi mutlu oldu.
Zıplıyor lan bu. Camdan bak zıplıyor. Camdan bak zıplıyor.
Geldim. Kanat attık.
Seninki bakım yaptırılmayı çok seviyor da. Lan beni niye ısırdın lan? Ha yok pardon, bu bu biz insanlar için çok sıcak su olduğu için ben yanlışlıkla ona girdim.
Blok.
O yüzden su hasar vermiştir bana. Bu ejderhalar için bir kaplıca gibi. Yani bizim için hı hı, bu ama bizim için lav gibi sıcak.
Ben zaten lavlardan gördüm bol bol lava. Çok az.
Onlar için normal.
Lav.
Hadi şöyle birazcık sopayla.
Ee,
Ee, benimki ağaca bakıyor. Hey ben varım ben. Ağaca bakma. Heykel olmuş lan bu. Huhu huhu.
Heyo.
He bu ej hasta olan ejderhalar için normal bir şey.
Huhu.
Gel sana da biraz. Bak ne güzel rahat, ne güzel rahat rahat duruyor.
Ha dur, canlandı, canlandı.
Bak ben ona istediğim gibi bakım yaptırabiliyorum.
Can. Abi şu anda onu, onu canlandırıyorum böyle.
Hı hı.
Birazcık hareketlensin.
Boynunu falan kaldırıyor bakım yapmam için. O kanatlarını da mı? Kanatlarını da mı kaşınıyor? Oh aferin. Evet yeterli. Birazcık daha suda kalsın.
Senin de şimdi ejderhanla e, böyle hareketlendiriyorum onu. Ben sağ sola kaçıyorum, e, canlanıyor böylece. Heykel gibi durmuyor. Gel bak. Bana bak. Heyo.
Ejderhanızı alabilirsiniz.
Siz de kendi ejderhanızı birazcık iyi bakın çünkü adı sırada da ona kalıyor. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorum erkek?
Kaya kulak.
Lan. <laughs> Evet.
Sırtında balık taşıyordu sen.
Ya benim yerim, evet, benim yerimde balık binmişti.
Az önce sanki böyle yaptım bir anda balık vardı, onu sen attın sanki değil mi?
Evet. <laughs> Korkmadım.
Ejderham balıkla çok iyi arkadaşmış. Ve ben az önce balığını öldürdüm.
Hayır, hayır üstümdeydi. Yani eğer yine oturmuştu bildi. Öyle öyle kalıyordu.
Senin ejderhanın yumurtasına ne oldu?
Bilmiyorum, öyle çatlamadı.
Ha tamam, iyi iyi. Şu anda çok iyi durumda yumurtası.
Birazcık ona bakacağım ben. Yani, yani anne olarak sonra izlesin.
Ee, şimdi arkadaşlar ben e, kaya kulakla bir kanat antrenmanı yapacağım. O yüzden şuradaki tepeye kadar uçup geliyoruz biz kaya kanatla.
E ben peşinizden gelebilir miyim?
Yok. Bunu tek başımıza yapmamız lazım. Lütfen gelme.
Ben başka o zaman bir yere uçayım. Bir şey değil.
Tamam sen de kanat antrenmanı yap.
Zaten uzun zamandır kanat çırpma anla spor yapmıyorduk. İyi oldu bu da.
Ben yaptım ki bayağı uzak bir adaya götürdüm onu.
Ben yapmadım.
Ama ben biraz gecikebilirim çünkü birazcık mola vermesi lazım. Oranın tepesinden mola verir.
Viha.
Ha!
Bak tam çarpacakken böyle yükseldim böyle.
Ya, o filmlerde olduğu gibi mi?
<laughs> Şimdi bakalım ama çok eğlenceli. Şimdi de tavsiye ederim.
Benimki yapamaz. Sen otur burada, tamam mı? Kaya kulak. Birazcık dinlesin. Kaya kulak ya çok havalı.
Göküyü salıyorum. Sıbık Bence bu kadar yeter. Çok eğlendim ejderhamla.
Ay evet arkadaşlar. Biz de birazdan tekrar yola çıkarız herhalde. Kaya kulakla beraber.
Yanına geleyim mi?
Yok yok ben geliyorum. Adaya geliyorum ben zaten. Bak.
Adayı kaybet. Ama hala senin yanındayım. Seni takip edeceğim. <laughs>
Sen beni görüyor musun?
Görüyorum arkada.
Ya tamam o zaman benim tam önümde ada var. Senin çankların mı yetmiyor? Şimdi görmüş olman lazım.
Evet gördüm.
Ah be alevli kanat. Onun mezarının yanına koyacağım ejderhamı.
Acaba yumurtada ne zaman çatlayacak benimki?
Evet ya.
Bence bir...
Biricik yavrusu olacak.
Acaba ikinci ejderhayı ne yapacağız biz? Neyse. O da da sırada kullanın. Bak kırıyoruz az kalsın. Çıkıntı gördüm.
Kırılmak üzere. Ay hadi gel bize.
Dur çok üstüne basmayalım. Çok ona karışmayalım. Annesi de gerçekten nasıl?
Ay. Ben bir daha kanat egzersizi mi yapsam ya da yok ya.
Hatta yumurtasını bakıyor. Yani. Oldu. Oy düştüm.
Ay ben senin dükkanına geliyorum.
Tamam. Evet, hoş geldiniz değerli müşterimiz.
Hoş bulduk.
Ne isterseniz.
Ben kendim balık getirmiştim zaten.
Evet, tamam o zaman. Başka istediğim bir şey varsa yani verebiliriz.
Yok gerek yok.
Tamam. Hatta beraber yemek
Tamam. Aa sizde morina var mı? Bende yoktu. Birazcık alabilir miyim?
Dur.
Ya da boş verin.
Kaç tane istiyorsunuz?
Bende bende var var. Varmış bende.
Tamam. Açık verebilirim yani.
Yok yok gerek yok.
Dur ben fırına bakayım şöyle. Tamam fırın.
Sen morina beş gronkıl demiri, e, somon dört gronkıl demiri değil mi?
Somon. Evet öyle fırında.
Tamam. Ay ben doydum ya, patlayacağım. Görüşürüz. İyi günler.
Görüşürüz.
Sadece, manzara, sadece manzaraya baktığım için para vermedim bu arada.
İyi günler size. Tamam benim zaten. <laughs> Tamam.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Pşikot boy, gold, pşikot, gold.
Evet, balıklarımız her zamanki gibi şu an gaz pişmeye devam ediyor balıklarımız.
Bak şimdi benim ejderham daha önce hiç Bak benim ejderham daha önce hiç insan balığı yememişti.
Ama sen kokusunu mu aldın? Ben aldım.
Birazcık ona insan balığı verelim.
Beş tane bir tane önümde bir tane şu an bir tane bebek ejderha var.
İki tane attım. İki tane yer bir zahmet. Olur mu? Güçlenmek için yemek yemem lazım. Oy ben senin tipini yem.
Bir tane bebek ejderha var önümde. İyi, ben herhalde balık işte bir tanecik son pişmiş.
Bebek ejderha.
Evet attım. Yedi.
Oha aç köpek. Bir daha vereyim ben.
Tutam o zaman.
Ben bir tane verdim, onda yer.
Yaz. Yesin yesin. Ya, karnı doymuştu bence.
Hadi arkadaşlar bu videodan bu kadarlık.
Nerede o zaman?
Bay bay.